Her yer o kadar sessiz ki, o kadar doğal ki şu an şehrin bütün gürültüsü kesildi birden. Yaprakların rüzgarda çıkardığı sesten başka hiçbir şey yok. Bugün akşama doğru yine bir ormana geleyim dedim. İşlerimi bitirdikten sonra. Bugün tarih olarak tam olarak yirmi bir mi? Herhalde ya da yirmi iki. Tam olarak bilmiyorum. Aa, Galatasaray Kopenhag maçı var yani. İzinliyim, tatildeyim. Ee, bugün bugün bir gün olarak çarşıdaki işlerimi bitirdim, eve geldim. Evde de biraz işlerim vardı, onları gördüm. Şimdi yine bizim meşhur ormana geldim. Uzun zamandır gelmedim. Şimdi dedim biraz çıplak ayakla gezeyim. Böyle çıplak ayakla gezeyim zaten artık. Bu aydan sonra sonbaharda gelecek. Sonbaharda da geleceğim. Sarı sarı yaprakları görmeye. Sarı, kırmızı, toprak rengi. Belli yerlerinde böyle çamlar, ulu çamlar var böyle büyük büyük. Ama her türlü haşerat ve her türlü ağaç, ee, yani şöyle, şöyle diyelim, kuzeyde yetişebilen bütün ağaçların herhalde hepsinden vardır yani bu ormanda. Allah'tan bu yollar var. Geçenlerde bir ara böyle kendimi patika yollara daldırdım burada. Yolu bulmak gerçekten zor. Bu yolları yapmışlar, işaretler falan var. Burada yürüyorsun. Tepenin başında bir oturma böyle standın şeyler var. Masa yapılmış tahtadan. Eski bir masa. Yorulanlar hani dinlensin diye. Orada oturacağım, biraz toprağa çıplak ayakla basacağım. Yine de yoruldunuz da bisikletlerinizi böyle emniyetli bir demire kitleyip yolunuza devam, yürüyüşünüze devam edebiliyorsunuz. Bayağıdır YouTube videosu çekmedim. Şimdi dedim çekeyim bir tane. Hatıra olarak YouTube'a atalım. Bu ara şehir videolarımız tekrar başlayacağım. Önümüzdeki hafta inşallah başka bir şehire gideceğim ve oradan da böyle YouTube videolarımızı atmaya devam edeceğim. Bunları görmemiştim. Bunlar da yeni yeni sanki yapılmış. Çünkü bu ormanda ben çok gezerim. Çok gezerim ve bu ormanı da çok severim. Karşıdan köpeğini gezdirmekte olan bir vatandaş geliyor. İşte çıplak ayakla böyle bu toprağa basmak çok iyi. Stresinizi alıyor, elektriğinizi alıyor. Birazdan ben de bu uygulamadan faydalanacağım.
Evet. İşte bakın gördüğünüz gibi bir kütük artık çürümeye yüz tutmuş. Gübre görevi görüyor. İleride arada bir ağaç daha devrilmiş. Çünkü burada bayağı bu sene yaz ayı çok sert rüzgarlar geldi. Ve bayağı bir yağmur yağdı. <clears throat> Yazın en sıcak günlerinde burada yağmur yağıyordu. Ve bu yağmurlar da bayağı bir sıkıntılar çıkardı. Hello. Ondan sonra söyleyeyim. Böyle tepeye doğru ilerliyoruz. YouTube videolarımız başka şehirlerden çekeceğimiz videolarla devam edecek her zamanki gibi. Ama şöyle bir sorun var. Ee, telefonun çok çabuk şarjı bitiyor. E bende de başka bir kamera olmadığı için. Ondan sonra acıma söyleyeyim. Bütün görevi bu telefon kamerasıyla yapıyorum. Bir de mikrofonun bir alt adaptörü var böyle altta takılan. Sadece yakayla ilgili değil. Sesleri telefona net bir şekilde iletmesine yarayan bir alet de alt tarafında böyle takılı şurada. E şöyle bir şey var. Onu telefona taktığım gibi kendini telefondan şarj etmeye başlıyor o. E, otomatikman iki, iki kat şarj gidiyor. E bende powerbank da yok bu aralar. İyi bir şey almak istiyorum. Onu da daha alamadık. Onu da alamadık. İyi bir şey bakıyorum böyle işin doğrusu. <sighs> Onu da hallettikten sonra daha bir şeylere, kuzeyin, Almanya'nın kuzeyindeki bütün şehirlere, bütün şehirleri dem demeyeyim de hemen hemen gidebildiğim her şeyine gideceğim. Sonra belki bir doğu, belki bir batı ama asıl görmem gereken Almanya'nın güneyi. Yani Bayer, Bayer tarafı, Münih tarafı. Oralar gerçekten dağ seven, doğa seven bir insan, insansanız oraları görmeniz ve oradan sonra da İsviçre'yi görmeniz gerekliymiş diyor arkadaşlar. Oraları gören arkadaşlar. Ben de daha çok dağ adamı olduğum için seviyorum dağlık alanı. Hamburg'da kuzeyde pek dağ yok. Pek dağ yok. Neredeyse hiç yok. Böyle bu natürelliğin içinde insan huzur bulmuyorum diyen yalan atar. Bir de yeşili çok severim. En sevdiğim renktir. Bütün tonlarını severim. İşte gel de huzur bulma burada.
Buradan da spora gidecektim. Tekrar bakalım gidebilecek miyiz? Gördüğünüz gibi tam geldik yol ayrımına. Dört yol ayrımı. Aşağı yukarı bir de düz giden bir yol var. Burada yönler gösteren zaten tabelalar var. Büyük bir taş. Burada gördüğünüz gibi her yere giden yollar tek tek gösteriyor ve burası bizim işte dinleneceğimiz yer. Evet. Kamerayı şöyle bırakayım. Çevireyim önce. Kameramız burada kalsın. Evet. Şöyle. Sesimiz gitsin de görüntü sorun değil. Şimdi ne yapıyoruz? Paket açılımı. Önce bir susadık. Suyumuzu alalım. Bir tane çikolatamız var, onu alalım. Ondan sonracığımıza hem bunu yerken ayakkabılarımızı çıkarır. Yürürüz biraz. Böyle de oturayım. Ya da şöyle yapalım. Şöyle. Aha. Hava benim için çok sıcak ama millet soğuk diyor. Bu ayakkabıları da böyle çıkarak. Oh. Mis. Toprağa basın diyormuş hocalar. Evet sayın seyirciler. Çoraplarımız da burada kalsın. Ayakkabılar da burada. Şimdi biraz su. Bir çikolata yiyek. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Hafta sonları buralar full olur. Ama nedense bugün bu saatte kimse yok. Herhalde herkes işte. Herkes işte olduğu için bizim gibi hafta içi izni olanlar, gelmek isteyenler geliyor. Şimdi mesela böyle yürüyorum ya. Aman Allah'ım. Oy. Hmm. Ya güzel bir hissi de var. Ama şey hissi de var böyle. Hiç basmıyoruz ya bu tarz toprağa. Gerçekten gerekli.
Bazen Almanları görüyorum. Hani bu dışarıda uyuyanlar için demiyorum. Ee, normal Almanlar böyle. Adam ayakkabı giymemiş. Belli ki izinli. İzinli olduğu için de hmm, şey ayakkabı giymiyor. Böyle caddede, arabanın içinde, trende adam bildiğin şey geziyor. Yalın ayak. Bir de nasıl şey hmm, hızlı kızlı erkekli böyle. Hızlı da yürüyorlar böyle. Ayakkabı varmış gibi. Bugün bir video izledim. Bir tane spor hocası diyordu. Salonda bile yalın ayak değil de böyle çorapla spor yaparsanız daha iyiymiş. Çünkü yere bastığınızda yere bastığınızda sinyaller, e, ayaktan beyne giden kas sinyalleri daha çabuk uyarılıyormuş. Ve vücudun bütün kasları daha çabuk çalışıyormuş. Ne severdim böyle çubuk mubuk oymayı, çubuk taşımayı. Vay kazo vay, nereden nereye. Tam bir natürelcisin valla. Evet dostlar. O videoyu artık diyorum burada sonlandırayım. Bakayım kaç dakika olmuş. on bir dakika olmuş. Kamera, kamera bizi gösterse biraz böyle daha. Of. Canlar, ben videoyu bitiriyorum şimdi. Ee, bunu zaten ister istemez atacağım. Biraz daha böyle bu yalın ayak yürüyeyim. Çantamı da alayım yanıma. Ondan sonracıma söyleyeyim. Zaten bir sonraki video başka bir şehirde olacak ve oradan her türlü paylaşacağım sizinle inşallah nasip olursa. Kendinize iyi bakın. Kimseye karışmayın.